Selam herkese. Bugün dört K O'luk bir soru çözeceğiz. Yani daha zor. Burada da soruyu ben inceledim. Çok basit bir soru. Ayrıca tavuk döner sorunu çözdüm. Herhangi bir mide bulantısı yok. Ama bugün daha nedense grip gibiyim. Biraz böyle başım dönüyor falan, ağrıyor. Ağrı kesici iş gördü ama neyse. Umarım patlamayız. Hadi videoyu izleyelim. Evet, bu seferki soru şu. Elimizde bir dizi var. İçerisinde pozitif veya negatif sayılar var. Asal çarpanları buluyoruz. Örneğe bakalım. Örnekte diyor ki işte on iki ile on beş. Şimdi asal çarpanlara bakıyorsun iki, üç ve beş. Ama bunlar özelindeki asal çarpanlar. Yani tüm asal çarpanlar demiyor. Sonra o asal çarpanları buluyorsun. İşte ne diyelim? on iki, iki ve üçe bölünüyor. on beş de üç ve beşe bölünüyor. Sonra bu asal çarpanların hangilerini bölüyorsa onları buluyorsun. Mesela iki sadece on ikiyi bölüyor. Toplam böldüğü sayıların toplamını pair olarak tuple halinde yazıyorsun. Yani iki sadece on ikiyi topladığı için on iki ve on iki. üçe geliyoruz. üçe geldiğin zaman ise hem on ikiyi hem on beşi bölüyor. E bu da ne demek oluyor? E, ikisini de toplayacağım demek oluyor. üçün karşılığına da on iki ve on beşi topladım. Sonra beşe bakıyorum. beş on beşi böldüğü için beşe bakıyorum. Sonrasında da beş sadece on beşi böldüğü için on beş toplamını yazıyorum. Kısaca asal çarpanları bul. Bunları bölen asal çarpanları bul. Ondan sonra da hangilerini bölüyorsa onlara göre topla ve bunları pair halinde yaz. Sonucu da böyle string halinde yazmamızı istiyor. Bu sefer C Sharp'ta yazacağım. Çünkü hep JavaScript'te ilerlemekte nereye kadar? Boom boom pata boom. Let's go. Şimdi ben bunu nasıl çözerim? Öncelikle elimizdeki diziyi random bir şey yazalım, tamam mı? Ne, orada mesela ne yazıyordu? on iki. Bu arada sıraya çok takılmayacağım. Şimdi her birinin asal çarpanlarını ayırıyorum. Tamam mı? Şöyle ayırdım. Şimdi asal çarpanlara baktığım zaman da iki, üç, beş ve on bir var. Hepsini yazıyorum. iki şeklinde yazdım. Topluyorum. iki hangilerini bölüyor? yirmi iki ve on ikiyi. otuz dört, yirmi iki şeklinde. Çıktı bu şekilde olmalı. Peki asal çarpanları nasıl buldum? Bence buradaki asal çarpanları bulmak dediğimiz zaman her biri üzerinde tek tek bakmamız gerekiyor. Çünkü mesela en büyüğe bakacaktım ama en büyük bazılarını içermiyor. En büyük asal çarpanı en büyük olan içeriyordur diyebilir miyiz?
Sen bana niye soruyorsun?
En büyük olan bütün asalları içeriyordur diyemiyoruz. E bu noktada da nasıl yapacağız? Her biri için ayrı ayrı tek tek bakmamız gerekecek ya. Hadi hızlıca kodu yazalım. İlk başta bütün sayıları dolandım ve sonrasında geldim. Bunların eee, asal çarpanlarını doğru ayırdı mı diye kontrol edeceğim. O yüzden hadi bir console write line yapalım.
üç ile beş döndü. Ama girdi neydi? Ee, on iki ve on beş. Aynen şurada yazıyor zaten. Ee, üç ve beşi buldu. ikiyi bulmadı. Onları unuttuk. Buldu. Şu an harika. Artık döneceğiz ve her birini toplayacağız. Burada da bütün o asal çarpanları dolanıyorum. Ee, o asal çarpanın böldüğü hepsini sırasıyla e, dictionary'me ekliyorum. Kısaca aslında şu elde etmek istediğimiz işte match'leri, pair'ları elde ediyoruz. Devam. Bakalım. Harika. Gördüğünüz üzere iki on iki falan filan falan filan. Şunu boş yapalım ya, şuna gerek yokmuş. Ve let's go. Tam istediğimiz listeyi elde ettik. Aslında bitti bence kod. Hadi deneyelim. Tabii ki de ilk seferde çalışacak. Bu arada hiç yazmadım kodu. Arada öyle sallayan olursa baştan söyleyeyim. İlk yazışım. Devam. Öf, neyse bakalım. Annelere küfür geliyor ha. String length but what? Ha, şeyden patlak verdik. Birincisini söyleyeyim. Şurada şeyden e, diyor ki hani string uzunlukları zaten eşleşmiyor diyor. E, aynen öyle. yirmi bir bir asal sayı mı? Yani. Öncelikle şunu bir halledelim. E, sort yapmamız lazım. Sort yaptıktan sonra da e, gerçekten şurada prime'ları elememiz lazım. Sayının prime olup olmadığını check etmedik. O yüzden check edelim. Bence oldu. Kendinden küçük herhangi bir sayıya eğer bölündüğü takdirde burası false gelecek. O durumda da zaten prime olmamış olacak veya ikiye bölünüyorsa falan filan. Hadi devam. Ha bir saniye, zaten ikiye bölünme ihtimali yok. Doğru. Şunu ele. Let's go. Sort yapmayı unuttuk. Bu sefer de şuna takılmış. Burada diyor otuz bir gelmesi gerekiyordu ama diyor senin diyor kırk üç geldi diyor. otuz biri niye e, şey yaptın diyor. Patladın diyor. Biraz düşünmek. Şuraya bu case için bir log yazdıracağım. Case sürekli random olarak değişiyor. Ee, yüz elli birde yüz elli bir mi? Şimdi bakalım. Burada diyor ki ee, sen mesela hangisini bulmamıştın? altmış yedi. altmış yediye geldi de ne yaşandı ya? altmış yedi. Tamam. Ha, altmış yediyi bulmuş ama altmış yediyi prime number'lara eklememiş. Ha, ay sayının kendisi kadarını dolanmıyoruz. Sayıdan bir aşağısını dolanıyoruz. Kod doğru da orada o şeyi patlatmışız. Hazır şunu da şey yapalım. Olur böyle vakalar. Vestel Angel'ı. Şunu silebilir ya da silme, bas. Kaybedecek hiçbir şeyim yokmuş gibi. Bas. Annen. Ne diyor? Sadece üçü görmemiş. Ha, anladım. Şöyle sayı negatif olduğunda patlıyoruz bu sefer de. Şimdi onu da çözelim. Sayının bu arada negatif olup olmaması bizi çok alakadar etmiyor. Ama algoritma pozitife göre yazmışız. O yüzden Evet. Beklediğimiz yere geldik. Execution timeout. Kim bilir ne kadar büyük bir şeyimiz geldi. E, array'imiz geldi ve orada çakıldık. Ya bir şey fazla dolanıyoruz. Öyle söyleyeyim. Çok fazla dolanıyoruz ve gelen sayılar yüksek ihtimal çok büyük sayılar. Bunu da çözmenin yolu ne acaba? Düşünelim önce. <laughs> İnanabiliyor musun? iki ay sonra iki bin yirmiyi bitiriyoruz. Bro. iki ay sonra iki bin yirmi dörde giriyoruz. Aynen. Buldum. Eğer, eğer sayı şu prime'ların daha önce içinde varsa bunu prime şeyini bulmaya gerek yok. Check etmemize gerek yok. Her seferinde for dönmeyelim ona. Bir tane öyle bir optimizasyon yapabiliriz. Yetmedi. Panik olmak. Panik olmak. Neyse. Bir şey bulacağız ya. Böyle bir optimizasyon yaptım. Kesinlikle kendi katından küçük olmak zorunda. Mesela sayı dokuz ya. Ya, ya da mesela on bir ya. dört çarpı dört on altı olduğu anda dördün üstüne çıkmasına gerek yok. Oradaki bütün prime'ları check et, şey sayıları kontrol etmeye kesecek. Şu an aklıma geldi. Optimizasyon yapacağım. Ee, o yüzden böyle bir optimizasyona gittim. Bence şu an olacak. Yanlış yere yazdık. Yo, küçük eşitsi olacak. Ee, burada da aynı şekilde. Bir düşüneyim. Ee, burada geçerli değil. Oldu. Bir şimdi biraz kodu optimize edelim. Yani daha doğrusu <laughs> optimize ettik zaten. Yani çok optimize edilecek bir şey bulamadım. Kodu son sadece şurayı düzelttim. Ee, nedir onun adı? Şöyle tek satır olması daha iyi. Dictionary'ler doğru. Yani bence oldu gibi ya. Let's go. Şimdi diğer cevaplara bakalım. Şimdi ilk kodu inceliyoruz. Burada sıkıntı biraz fazla iterasyon var gibi hissediyorum ama benimkinden daha az bir iterasyon da olabiliyor. O kadar notasyon yapmayacağım. ikiden sırayla gidiyor. iki, üç, dört, beş, altı ve her sayı için mesela ikiye geldi, liste boş. ikiyi direkt okey oldu. Neden? Çünkü prime listesi boş olduğu için şurası true dönecek. Sonra diyor ki eğer herhangi içerisinde bu listenin içerisinde bir tanesi bile ikiye bölünüyorsa tamam. Hem prime bulduk hem de böleni bulduk. Sonrasında burada da geliyor o listeyi trim dolanıyor ve diyor ki tamam. Ben burada diyor şey A B S almasına gerek yok bu arada. E, modu sıfır çıktı. sıfır çıkanları topla. Kısaca ikinin böldüğü sayıları topladı, yazdı. Sıra sıra ekliyor. Sonra üçe geldi. Buradaki prime iki idi. iki şey üç ikiye bölemediği için okey. Sonrasında tekrardan check etti. Bölen de varsa devam etti. Sonra dörde geldiğinde dört prime'ların içinde iki var ya. iki de dördü böldüğü için pas geçti. Haliyle dördü kontrol edecek, beşi kontrol edecek, altıyı kontrol edecek. Böyle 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 ta ki listenin içindeki en büyük elemana kadar birer birer arttırdığı için senaryo yiyor. Ben demiştim ya hani en büyük eleman olmuyor çünkü arada asal çarpan kaçırıyor. Ama işte buradaki kontrolü biraz öyle yapmamış. Yani ilginç bir yöntem. Bir Performans testi yapabiliriz. Bence artık dört K U'larda bunu bir yapalım. Performans testi. Hazırlayayım kodu. Bu da hazır. Birinciye adamınkini koyuyorum. İkinciye de kendiminkini koyacağım. Yani gördüğünüz üzere benimki burada çok daha iyi. Diğer kodları da deneyelim. Bence adım adım hız performans testi yapalım. Ben de size söyleyeyim hangisi benimkinden daha hızlıysa ona göre söyleyeceğim. Evet beyler, adamın kodu açık ara benimkinden çok daha hızlı. Sebebi de şu. İlk önce bütün hepsini pozitife çeviriyor. Ee, şeye nedir onun adı? Listedeki tüm elemanları pozitife çeviriyor. Sonra ee, aralarından en büyüğünü buluyor. Ne diyelim işte mesela yirmi iki otuz beş örneğinde otuz beş olsun mesela. Diyor ki ikiden başla otuz beşe kadar tek tek her sayıyı kontrol et. Tamam, bir, bir kere dönecek yani. otuz beşe kadar gidecek. Sonra listenin elemanlarını da dönüyor. Pozitife çevirdiği elemanı bölmeye çalışıyor. Niye burada böyle bir şey yapıyorlar bunu anlamıyorum. A B S'ye gerek yok modüler aritmatikte. Herhalde hızlı mı oluyor bilmiyorum artık. Eğer diyor bölüyorsa tamam, bir tane bölen bulduk diyor. Faktör bölen demek. Sonrasında da toplama listedeki haline ekle. Yani negatifse negatif, pozitifse pozitif. Sonra da diyor ki ve o benim pozitife dönüştürdüğüm mutlak değerini aldığım sayıyı bu bölene bölebildiğin kadar böl diyor. Yani sayı mesela yirmi iki idi. iki üzerinden kontrol ediyoruz. E, baktım yirmi iki ikiye bölünüyor. Tamam, bu bir faktör, toplamı da ekledim. Sonra yirmi iki ikiye bölündüğü için ilk bölümü yaptı. Oradan sayı kaça düştü? yirmi ikiden on bire düştü. Sonra ikiye bölünüyor mu? Hayır, tamam, artık sayı on bir olarak kalıyor. E böylelikle ne oluyor? Teknik olarak toplamını bulduğu tüm sayılarda faktörleri tık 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 çıkarmış oluyor. Ve hani iterasyon sayısını hesaplamadım ama belli ki iyi, çünkü çok fazla büyük bir fark var. Yani şuradan göstereyim. Ee, adamın kodu mesela şu sürede çalışıyor, benimki bu sürede çalışıyor. Neredeyse üç katı bir fark var yani. Hatta üç mü? dört katı falan, aynen. dört dört buçuk katı bir fark var. O yüzden adamın kodu açık ara daha iyi. Kazanan bence şu an için bu. Bu arada aşağı inip daha kontrol etmedim. Etmeye de gerek yok. Ben buna best practice diyeceğim. Geçeceğim. Diğerlerinde belki daha hızlı, daha güzel falan filan bir şeyler çıkabilir. Ama olay buydu zaten. Umarım eğlenmişsinizdir. Ee, ben eğlendim. Güzel bir soruydu. Şimdi e, videoyu bitireceğiz. PROBKiller serisinin serisi yine konuşamıyoruz. PROBKiller serisinin devamı bu şekilde gelecek. Biraz daha zor soruları zorlaştıracağım. Şu an mesela dört K U'dayız. Arada gene kolay soru da çözeceğim de şu an içimden zor soru çözmek geliyor. Bunu beğendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Oh.